Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte yine bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Ne diyeceğiz, ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki aklımdaki kişi beni gerçekten istiyor mu, istemiyor mu? Bir bakalım içinden neler geçiyor. Gerçekten aklından, fikrinden neler geçiyor partnerinizin. Daha doğrusu aklımdaki kişinin diyelim. Çünkü bunu ex partner için de dinleyebilirsiniz bu açılımı. E, platonik olanlar da dinleyebilir bu açılımı. Aynı zamanda ilişki içerisinde olanlarla, yani aklınızda kim varsa duygusal anlamda bir şeyler beklediğiniz, aklını okumak istediğiniz, sizinle ilgili düşüncelerini merak ettiğiniz kim varsa onunla alakalı bir açılım yapacağız. Şimdi bakalım sizin onu istediğiniz kadar o da sizi istiyor mu? Sizin onun için düşündüğünüz güzel duygular karşılıklı mı değil mi? Bir ilişki içerisindeyseniz de sizin yüzünüze gülüp arkanızdan başka türlü düşünen bir partneriniz mi var? Yoksa gerçekten duygularınız karşılıklı mı? Bunlarla ilgili bir açılım yapalım. Kartlarımızı açalım. Daha sonrasında da konuşacağız. Tabii her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz sevgili arkadaşlarım? Kartlarımıza gerçeklik enerjisi yüklüyoruz. Yani İyi kötü, olumlu, olumsuz ne varsa kartlarımız bize rehberlik etsin ve öğrenmemiz gereken ne varsa şu anda öğrenmeye niyet ediyoruz diyerek inşallah tabii ki güzel şeyler görüp güzel şeyler söyleyeceğimiz pozitif bir açılım olsun diyoruz. Ama bunun yanında akabinde her zaman üzülsek de, kırılsak da, darılsak da gerçek olan neyse biz onunla yüzleşmek için buradayız diyerek kartlarımızı hemen birazcık daha karıştırdıktan sonra hemen açılımımıza geçmek istiyorum. Bakalım aklımdaki kişinin aklından neler geçiyor? <laughs> Ay, alamadım. Kolektifin enerjisini açıyoruz. Tabii ki yüzde yüz bir şekilde hepinize aynı şekilde tutacak diye bir şey yok sevgili arkadaşlarım. Çoğunluğunuzun enerjisidir bu ve aynı zamanda da şöyle düşünerek kendinize uyan kısımları alın, tamam mı? Partnerinizle aranızdaki ilişkiye uyan kısımları alabilirsiniz.
Evet. Biraz şekilsiz <laughs> oldu ama yapacak bir şey yok. Önemli olan görüntü değil, manadır. Evet. Evet, aklınızdaki kişinin biraz kafasının karışık olduğunu herhalde siz de artık siz de biliyorsunuz. Kartları artık bizim kadar iyi biliyorsunuz. İzleye izleye değil mi? Dinleye dinleye, izleye izleye çok iyi bir şekilde biliyorsunuz. Böyle şu kartları gördüğünüzde herhalde siz de demişsinizdir ki partnerin kafası karışık. Şimdi aklımdaki kişi dedik. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada öncelikle şöyle bir şey var. E, partnerinizle, işte aklınızdaki kişiyle aranızda e, şöyle bir sorun var. Partneriniz hem çok fazlasıyla e, maddiyata yatkın, işte para, param olsun, işim olsun, gücüm olsun. Hani çok yüksek bir mevkide bir insan bile olsa daha üstünü isteyen, daha yükseğini isteyen bir insan olduğu için genel olarak para, mal, mülk, kariyer bu tarz konularda tam manasıyla ne yaparsa yapsın mutluluğu bulamayan, e, tatmin olmayan bir partner görüyorum ben burada enerji olarak. Böyle gözü çok fazlasıyla bolluk berekette. Yani e, dediğim gibi düzgün bir işi varsa, harika bir işi olsa bile daha fazlasını istiyordur. E, daha çok da ama hani işi gücü yoksa da işim olsun, gücüm olsun. Onlara çok fazla kanalize olmuş bir partneriniz var. Onu bir baştan söyleyeyim. İstediği şeyler bunlarken geçmiş yaşamında açıkçası hani E, bu konularla ilgili sıkıntılar yaşadığı görünüyor. Bunları çok da fazla sizinle alakalı olarak hani size dile getirmemiş olabilir. E, aslında bakarsanız ben burada genel olarak şöyle söyleyeceğim. E, kendine uymayanlar buradan, bu noktadan sonrasını izlemeyebilirler. Hani diyoruz ya kendinize uyan kısımları alın diye. Burada partnerinizle aranızda sorun var. Şimdi aklımdaki kişi dedik ama benim burada açmış olduğum kartlar şunu gösteriyor. Aklınızdaki kişiyle ya ayrısınız ya ex partner için dinliyorsunuz bu açılımı sevgili arkadaşlarım. Sizler dinlemeye devam edin. Ee, ya da aklınızdaki kişiyle ilişkiniz var ve ilişkiniz bir kopma noktasında. Ex partner olmadıysanız da ya da işte ayrılmadıysanız da e, hala birlikteyseniz de E, ya partner sizden uzaklaşmıştır, ya biraz sizden geri çekilmiştir, ya biraz enerjisi size karşı düşmüştür. Eskiden sizin kadar ilgilendiği kadar şu anda sizinle ilgilenmiyordur. Yani genel olarak baktığımda kolektifin enerjisinde olan şey bu. Hani diğer türlü ilişkiler yaşayanlar başka açılımlarımı dinleyebilirler sevgili arkadaşlar ama burada daha çok ya ex partner için ya da arasında sorun olan, e, iletişimi olmayanlar, sorunu olanlar, kavgalı tartışmalı olanlar dinleyebilirler bu açılımı. E, ya da aranız limoni ise sizler de dinleyebilirsiniz. Çünkü benim burada gördüğüm kadarıyla Burada kesinlikle partnerinizle sizin aranızda çok ciddi bir tamamlanma duygusu var. Dünya kartı geldi. Hiç kaldırmayayım kartları, aşağıda kaldı, o yüzden sorun olmasın. Siz de gördünüz zaten. Dünya kartı, yani bu kişi aslında kendi hayatından çok memnun olmayan, hayatının ona getirdiği şeylerden, işte iş olsun, güç olsun, aile olsun, genel olarak, genel olarak bir huzursuz, genel olarak bir mutsuz. İşte hayatta ben çok darbe yedim, işte hayatta şunları yaptım, yani hani benim başıma da güzel şeyler gelmez, başarılı olamıyorum, işte yapamıyorum, edemiyorum. Biraz açıkçası siz özellikle de onun hayatına girmeden önce çok fazlasıyla melankolik olan, dışarıdan iyi görünmeye çalışan ama kendi iç dünyasında gerçekten de e, biraz yetersizlik duygusu olan, dışarıdan böyle e, hani böyle aslan gibi görünüp kendi içinde aslında bir kedi kadar duygusal olan ve e, mutsuz olan bir insan olarak görünüyor partneriniz, aklınızdaki kişi sevgili arkadaşlarım. Ve sizin onun hayatına girmenizle birlikte bir tamamlanma duygusu hissetmiş ve gerçek manada e, zaten Neredeydi, neredeydi, neredeydi? Aşk, aşıklar kartı. Yani burada yaşadığınız beraberlikte, yaşadığınız ilişkide kesinlikle aşk, kesinlikle bağlılık, kesinlikle tamamlanma. Evet, aradığım kişiyi buldum. Ben o kadar mutsuzdum ki hayatımda diyor partneriniz. Onu gördüm, tamamlandım. Onu gördüm, eksik olan şeyler e, benim hayatımda artık hani e, tamamlandı diyor partneriniz sizinle alakalı. Ki keza siz de partnerinizi gördüğünüz andan itibaren zaten bunu hissettiniz, değil mi? Diğerlerinden daha farklı olduğunu biliyorsunuz. Onun için, sizin için şimdiye kadar kaç kişiyle görüştünüz, sevgili oldunuz, neler yaşadınız kim bilir ama diyorsunuz ki bu farklı, bu başka, bu diğerlerinden daha farklı diyorsunuz ya. Partner de sizin için, aklınızdaki kişi de sizin için aynı şeyi düşünmüş bu ilişkiye başlarken ve bir tamamlanma, yani ayrı olduğunuz zaman eksik hissettiğiniz bir ilişkiniz, bir beraberliğiniz var. Fakat aslında her şey güzel giderken, her şey mükemmel giderken, aradığımı buldum, tamamlandım ben artık dediğiniz bu ilişkiyi yürütürken, her şey yolunda giderken bu ilişkiye bir üçüncü kişinin dahil olması söz konusu. Bir üçüncü kişinin dahil olması söz konusu. Şöyle ki sevgili arkadaşlarım, bu kiminizin ilişkisinde e, partnerin geçmişten getirdiği bir kalp kırıklığı olabilir ki genel olarak böyleymiş gibi görünüyor. Yani daha önceden sorun yaşadığı, daha önceden e, sırtından hançerlendiği bir ilişkisi olabilir partnerin. Sizinle ilişkisi devam ederken o kişiyle ilgili bir gelişme olmuş olabilir ve partnerin kafası dağılmış olabilir. Kiminizin ilişkisinde bu yasak bir ilişkidir zaten. Bu üçlü bir beraberliktir. Zaten bu direkt sizin açılımınız sevgili arkadaşlarım, yasak bir beraberlikse. Kiminizin ilişkisinde ise partner sizinle bu ilişkiyi yaşarken size karşı bir hata etmiş olabilir ve bir başkasıyla bir şeyler yaşamış, yani bu ilişkiyi üçüncü bir kişiyi dahil etmiş olabilir. Çok kısa küçük bir azınlığınızda ise şöyle olacaktır. Bu tamamen enerjinize bağlı.
Eğer e, partnerin hayatına bir başkasının girmesi, girmediğinden yüzde yüz eminseniz eğer bu ikinci bir olay diye düşünebilirsiniz. Çünkü burada destekledi. Yani şöyle söyleyeyim, partner sizinle bir başka şey arasında kalmış. Bana genel olarak bu açılımın enerjisi bir başkasıyla sizin aranızda kalmış enerjisi verdi. Ama yüzde yüz eminseniz eğer bu kartımızın da desteklediği gibi siz de şunu düşünebilirsiniz. Bir şeyle sizin aranızda, yani partner maddi konularıyla sizin aranızda kalmış olabilir. Ailesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Özgürlük duygusuyla sizin aranızda kalmış olabilir gibi gibi düşünebilirsiniz. Ama ben geneli söyleyeceğim için burada ben başkasının ilişkiye dahil olmasını görüyorum. Bu aynı zamanda şey de olabilir ama e, mesela annesi sizin ilişkinize dahil de olmuş olabilir. Yani bir dişil enerji de dahil olmuş olabilir. Öyle de düşünebilirsiniz. Şimdi kişisel danışmanlık olmadığı için en fazla bu kadar böyle uzun uzun öyle de olabilir, böyle de olabilir, şöyle de olabilir diye anlatmak zorundayım sevgili arkadaşlarım. Çünkü tek değilsiniz. O yüzden hepinizi kucaklamak zorundayım bir şeyleri anlatırken. Lütfen bunu unutmayın. Evet, burada bu durum söz konusu olduğunda ilişkiye bir başkası, çoğunluğunuzun ilişkisinde ama geçmişten gelen bir e, dişil enerji var, bilginiz olsun, ya da e, geçmişten gelen bir başkası, eski sevgili vakası olabilir burada. Ee, onu söyleyeyim. Bunun, bu olayın olmasıyla, oluşmasıyla beraber partneriniz size artık o saatten itibaren yavaş yavaş yalanlar söylemeye başlamış. Yavaş yavaş durumu kurtarmak adına ufak tefek yalanlar, ufak tefek böyle bir E, ne derler ona, e, durumu kurtarmak adına e, entrikalar çevirmiş diyebiliriz. E, bunun sonrasında zaten aranızın bozulduğu, bu durumun sonra zaten siz ondaki o geri çekilmeyi, e, ayrıysanız, ex partner için dinliyorsanız ayrılık öncesindeki partnerinizdeki o değişimi zaten siz hissettiniz ya. Ayrı değilseniz de, de şu anda zaten o, e, o enerjiyi, o uzaklaşma enerjisini partnerinizin bir haltlar karıştırdığının farkındasınız ve bunu hissediyorsunuz. Evet, doğru, haklısınız. Fakat partneriniz ne yapıyor? Şu anda ayrı da olsanız, birlikte de olsanız partneriniz uzaktan uzağa sizi izliyor sevgili arkadaşlarım. Çekeyim bari. Partneriniz sizi uzaktan uzağa izliyor ve bu noktada hani ne yapsam ne etsem. Bakın burada ayrı da olabilirsiniz. Dediğim gibi bir sene önce de ayrılmış olsanız, beş sene önce de, bir hafta önce de ayrılmış olursanız onun fark etmez. Partneriniz şu anda sizi uzaktan uzağa izliyor ve bu konuyla ilgili hala net bir kararını vermemiş. Siz zannediyorsunuz ki ayrıldık, bitti, gitti, bir daha E, iletişimimiz de olmaz, o artık beni tamamen unuttu, bıraktı, gitti diye düşünüyorsunuz ama partner uzaktan sizi izliyor. Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, onda mısınız, hala onu bekliyor musunuz, yoksa aman Allah'ım hayatınıza bir başkası girdi mi, çıktı mı? Belki ortak arkadaşlarınızdan, belki sosyal medyanızdan bir şekilde uzaktan uzağa sizden haberdar olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ayrı değilseniz de eğer Bu uzaklaşma sürecinde partneriniz uzaktan sizi izleyip ne yapacağına karar vermeye çalışıyor. Yani devam etmeli miyim yoksa artık hani, e, diğer kişiye mi gitmeliyim? Dedim ya bir var burada, yani maalesef bir, e, üçüncü kişi, ikinci kişi mi diyeyim, üçüncü kişi mi diyeyim, öyle bir enerji alıyorum. Çoğunluğunuzun ilişkisinde böyle bir durum söz konusu. Böyle uzaktan uzaktan izliyor ve ne yapacağını, ne edeceğini, nasıl bir tercih yapacağını, nasıl bir, e, yön çizeceğini bulmaya çalışıyor partneriniz. E, kendisini güçsüz hissediyor. Biraz gücünü toplamaya çalışıyor. Yani aha, bir karar verebilmem için bir güç toplamam lazım. E, ayrıysanız hani barışmak için ya da tam anlamıyla bitirmek için. Ayrı değilseniz de, e, iletişimsizseniz de bu iletişimi tekrar kurmak için ya da tam manasıyla bitirmek için bir şekilde gücümü yerine toplamam lazım. Kendime gelmem lazım. Bir adım atmam lazım. Yani bu, bu, bu şekilde durumu havada bırakmamalıyım dediği bir dönemden geçiyor ve açıkçası tam manasıyla hayatının ve siz, ilişki hayatı diyelim daha doğru olsun, dengede tutmaya çalışıyor. Bir dengesizlik var ve partneriniz şu anda sizinle alakalı, yaşadığınız beraberlikle alakalı tam olarak ne yapacağının farkında değil. Daha bulamamış yani. Ayrı da olsanız bu böyle. İnanın ki partner sizi iki sene önce bırakıp gitmiş olsa bile hala diyor ki ne yapsam ne etsem. E bırakıp gitmişsin yani daha ne yapacaksın? Ama öyle değil. Yani bir şekilde zaten sizin enerjinizin çok farkında. Sizin onu bolluk bereket içerisinde duygusal manada bütün sevginizle, bütün aşkınızla, bütün güzel duygularınızla, pozitif duygularınızla onu çağırdığınızı, onu beklediğinizi, aranızdaki kötü enerjilerden kurtulmak istediğinizi, gelirse ona kollarınızı açacağınızı o kadar iyi biliyor ki, bunu çok iyi bildiği için, yani sizin ona karşı olan duygularınızın çok farkında olduğu için partneriniz, e, açıkçası size böyle bir, e, bir taraftan gitme enerjisinde, bir taraftan da sizi bırakamıyor. Onu da söyleyeyim. Dengeyi tutmaya çalışıyor, dengede kalmaya çalışıyor. Fakat burada şöyle bir şey var sevgili arkadaşlarım. Yani dediğim gibi ya yasak bir ilişki yaşıyorsunuz, genel olarak böyle görünüyor. Yasak bir beraberlik yaşamıyorsanız da bu ilişkinin içerisinde bir başkası dahil olmuş ama bu kişinin aşık olduğu kişi sizsiniz. Yani bu kişinin kalbinin attığı, bu kişinin, e, ne diyeyim, yani bakın resme siz bakın, resmi siz kendiniz analiz edin. Bu kişinin, e, duygusal manada içinin aktığı kişi kesinlikle sizsiniz. Burada bir hata var çünkü ben size söyleyeyim. Evet, hay-, ilişkiye bir başkası dahil olmuş ama bu kişi onun için hata. Aslında yapmaması gerektiği halde, aslında değmeyeceği halde. Hani tamam, muhtemelen şöyle bir şey de olabilir. Belki tek gecelik bir şey yaşamış olabilir. Belki hani, e, hani, işte Duygularına mı diyeyim artık, nefsine yenilmiştir diyeyim, duygular değil, duygular temiz ve saftır çünkü. Yani nefsine yenilip belki öyle bir hata yaptı ve bunu size açıklamak yerine hani gitmeyi tercih etti ya da e, şu anda bu yapmış olduğu hata yüzünden sizden uzaklaşmış olabilir. Çünkü burada sizi seviyor, size aşık ama bir başkasıyla bir yanlış yapmış partneriniz. Yasak bir beraberlik yaşamıyorsanız eğer kesinlikle ilişkinizin özeti bu. Sizi seviyor, size aşık ama bu kişi bir başkasıyla bir haltlar yemiş ve bunun bir hata olduğunu düşünüyor. Size yapılmaması gereken, aslında değmeyecek, sadece tutkuların olduğu, sadece işte cinselliğin olduğu, sadece e, hani o tarz duygularla beslenen bir beraberlik ve hata olduğunu bildiği bir şeyler yaşamış partneriniz ve bu sebepten dolayı da iki durum arasında, iki olay arasında, iki konu arasında kaldığı için burada e, ayrıldıysanız eğer yanlış bir karar vererek sizden vazgeçmiş. Ayrı değilseniz eğer şu anda düşünüyor. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim, gitmeli miyim, kalmalı mıyım, kalmalı mıyım? E kalırsam ona bunu nasıl açıklayacağım, bilmem ne bilmem ne. Biraz bunların kafasının karışık olduğu bir dönemden geçtiğini söylemek zorundayım. Bir karar aşamasında olduğunu o kadar net bir şekilde kartlar birbirini destekledi ki. Fakat burada şöyle bir şey var ki aslında bolluğun, bereketin, güzelliğin, aşkın, e, güzel duyguların sizde olduğunu biliyor partneriniz. Onu da söyleyeyim. Yani e, tamamen o anlamdaki duyguları size akıyor ama işte tutku dediğimiz şey, yasak dediğimiz şey bir noktada çekicidir ya insanlar için. Ee, özellikle de eril enerjiler için. O sebepten dolayı biraz açıkçası o tarafa bu sebepten dolayı çekiliyor. Hala da çekilmesi devam ediyor. Ama o biliyor ki bolluk, bereket, aşk, sevgi, gerçek duygular ve yaşanması gereken bütün güzellikler sizde. Sizde var ve o bunun çok farkında olduğu için size karşı hani size e, gelmek istediği görünüyor. Yani bu e, durumu aslında şöyle söyleyeyim. E, şöyle bir dönemden geçiyorsunuz ama o yine de size geleceğini biliyor. Çünkü aşk sizde. Çünkü sevgi sizde sevgili arkadaşlarım. Bu sebepten dolayı bu kişinin size geleceği görünüyor zaten. İşte dedim ki son bir tane kart çekeceğim dedim. Ne, neyse o. <laughs> Yani bir tane kart çekeceğim dedim. Neyse o dedim ve güneş kartıyla taçlandırdık sevgili arkadaşlarım. Açılımımızı güneş kartıyla taçlandırıyoruz. Yani şu an evet biraz sıkıntılı dönemlerden geçiyorsunuz. Ayrıysanız zaten bir süredir sıkıntılı dönemlerden geçiyorsunuz. Ayrı değilseniz de anlamlandıramadığınız hareketler yapıyor ya partneriniz. Altında yatan sebepler bunlardı sevgili arkadaşlarım. Ama unutmayın ki her karanlığın sonu aydınlıktır. Aydan sonra her zaman ne olur? Güneş doğar sevgili arkadaşlarım. Ee, o yüzden dolayı da ilişkinizde geçmiş olduğunuz bir yoldasınız.
E, ne yaşarsanız yaşayın, biraz böyle pürüzlü bir yoldan geçiyorsunuz ama sonunda gideceğiniz yol, varacağınız yer mutluluk olacak, güneş olacak, güzellik olacak, sevgi olacak, aşk olacak. İnşallah da öyle olsun sevgili arkadaşlarım. Çok güzel oldu. Güzel bitti yani açılımımız. Hadi yine iyisiniz. Güzel enerjilerle kapattık. Onca kartın içerisinden güneş kartının çıkması size güzel bir mesajdı. Evet, hemen ne yapıyoruz? Hiç durmadan, beklemeden. Tabii ki açılımımız sona ermedi. Mesajlarımızı alacağız. Meleklerimizden mesajlar alacağız. İşaret mesajları alacağız. Partnere diyeceğiz ki karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin diye soracağız ve onu konuşturacağız şimdi. Şimdi şunu da belirtmek istiyorum. Kolektif enerji diyoruz. Yani çoğunluğunuzun e, ilişkisindeki enerji bu. Siz de bu çoğunluğun içerisinde olup olmadığınızı merak ediyorsanız sevgili arkadaşlarım, kişisel danışmanlıklardan yardım alabilirsiniz. Kişisel danışmanlık için de WhatsApp telefon numaramı videonun hemen altındaki açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Şunu belirtmek istiyorum. İyi, kötü, olumlu, olumsuz her şeyi duymaya niyetiniz varsa bana gelin. Hani ben genel olarak <laughs> tarot açılımcılarının yaptığı gibi güzel güzel şeyler söyleyip hani mutlu, siz öne, yani amacım sizi mutlu göndermek değil. Amacım sizi gerçekten de rehberliğinizi almış bir şekilde göndermektir. O yüzden de bana kızacak da olsanız, benden nefret de edecek olsanız, olumsuz bir şey görüyorsam onu da söylüyorum. Yani partneriniz artık gittiyse, sizinle hiç alakası yoksa ben bunu söylüyorum ki siz de bir an önce hayatınıza bakın. Hani gelecek demiyorum mesela. O yüzden de biraz açıkçası o erginliğe, o yetkinliğe ulaşmış insanlar bana gelirse çok memnun olurum. Hani azıcık bir açılım yaptırayım da keyfim yerine gelsin, azıcık mutlu olayım falan diye bana gelmeyin. Çünkü güzelse güzel, kötüyse kötü. Gerçek neyse bunlarla yüzleşmek için bana gelebilirsiniz. Evet, bunu da söyledikten sonra hemen mesajlarımızı alalım. Partner bütün bu enerjideyken biz ne yapalım diyeceğiz. Partnerin enerjisine baktık. Peki o bunları düşünürken, yaparken biz ne yapalım? Vaz mı geçelim, bekleyelim mi? Şimdi bunlardan bir tanesini seçmenizi istiyorum. E, burada biraz daha kişiselleştirmiş oluyoruz. Birini seçin lütfen. O da sizin mesajınız olsun. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Sihirbaz kadın, ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın. İlahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın. Bunun farkında mıydın? Evet, iki. Arınma. Vücudunu ve bedenini temizleyecek bir arındırmanın zamanı geldi. Biraz kendine odaklan. Evet. Bu mesajlar size sevgili dostlarım. Meleklerimize soralım o zaman. Meleklerimizden alalım mesajları.
Evet. Bir tanesini seçelim. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Enerjiniz sizi hangi karta çekiyorsa oraya doğru yönelin. Hadi bakalım. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Biri seçenler için. Tanrı'dan armağanlar. Biz melekler sana yaratıcından hediyeler getiriyoruz. Onları almak için kollarını aç. Çok güzel. Biz melekler sana yaratıcından hediyeler getiriyoruz. Onları almak için kollarını aç. Geliyor, hediyeler geliyor. Hadi bakalım. Danışman. Sen doğal bir danışmansın. Pek çok kişi senin verdiğin güvenden ve yol göstericiliğinden yararlanıyor. Yoksa burada terzi kendi söküğünü dikemezmiş durumum var sevgili <laughs> arkadaşlarım. Ben de olduğu gibi. <laughs> Evet, hemen ne yapıyoruz? İşaret mesajları alacağız tabii ki, en sevdiklerimiz. Çok seviyorum bu kartları. İşaret mesajlarımızı da alalım hemen. Evet, kolektife gelsin. Kendine attı çünkü. Aile, hepimize gelsin bu mesaj. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. E, aile büyüklerin haklı olabilir. Önemli bir mesaj geldi. Evet, hemen devam ediyoruz. Seçelim bir tanesini. Bir, iki. Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım, biri seçenler için gelsin. Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Dikkat dikkat. Çok önemli bir mesaj geldi. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. İki seçenler, çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur, çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Mükemmel, mükemmel bir mesaj geldi. Şimdi son olarak ne diyoruz? Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Konuş bakalım.
Aklımızdaki kişiyi bir konuşturalım. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Bir tanesini seçelim lütfen. Seçtiniz diye düşünüyorum. Biri seçenlerin partner mesajları gelsin. Alabilirsem tabii. Psikolojim çok daha iyi durumda. Seni hala hissedebiliyorum. Psikolojim çok daha iyi durumda. Seni hala hissedebiliyorum diyor partner. İkiyi seçenlerin partneri ne diyor bakalım? Senin yerini kimse dolduramadı. İşaretleri artık görmezden gelemiyorum. Senin yerini kimse dolduramadı. İşaretleri artık görmezden gelemiyorum. Sizinle ilgili demek ki evren ona sürekli işaretler veriyor, mesajlar veriyor, selamlar çakıyor demek ki. O da artık diyor ki ben bunları görmezden gelemiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Ee, dediğim gibi kişisel danışmanlıklar için WhatsApp telefon numaramı hemen videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Lütfen aramayın, yazın, olur mu? Ee, aynı gün içerisinde randevu oluşturuyorum. Onu da belirteyim. Ve az önce bahsetmiş olduğum gibi lütfen iyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa yüzleşmek istiyorsanız bana açılıma gelebilirsiniz. Daha net ve açık bir şekilde konuşabiliriz sizlerle birlikte. Polyanna e, hayalleri satmıyorum ben. Onu bir bilgilendirmek isterim yani. Çünkü bazen bu yetiye sahip olmayan, o derece hani e, şey olmayan insanlar denk gelebiliyor. Bu benim hoşuma gitmiyor. İnsan acı da olsa, gerçek de olsa, yani acı da olsa, tatlı da olsa gerçek neyse onunla yüzleşebilecek cesarette olmalı. Bu benim hayat mottomdur. Sizlere de öneriyorum ve işimi de bu doğrultuda yapıyorum. Yani hani sırf üzülmeyin, kırılmayın diye ben kötü bir şey, kötü derken kötüden kastımız yani burada ölümden bahsetmiyoruz, Allah korusun, hastalıktan bahsetmiyoruz. Kötü derken nedir? Karşındaki kişi seni kandırıyordur, kandırıyor görüyorsam kandırıyor diyorumdur. Yani bu aslında bunu duymak senin için kötü değil, senin için çok hayırlı olmalı. İşte bu şeye sahip olmayan insanlar gelmesinler bana kişisel danışmanlık için. Bunu bir baştan söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Çünkü kimseyi pohpohlamıyorum. Onu baştan söyleyeyim. Ne kadar çok baştan söyleyeyim dedim değil mi? <laughs> Bugünlerde bu kelimeyi, bu cümleyi çok fazla kullanıyorum. Hayırdır inşallah. Evet sevgili dostlarım, açılımımız sona erdi. Ve dediğim gibi Eğer sevdiyseniz açılımımı ve bunların devamının gelmesini istiyorsanız, her gün sizlerle böyle güzel güzel tatlı tatlı açılımlar yapmamızı istiyorsanız desteğinize ihtiyacım var. Sayfamız çok yavaş büyüyor maalesef. Ee, o yüzden üzülüyorum. Ee, Destekleriniz benim için çok önemli. Lütfen izleyenler abone olsunlar. Beğeniler, beğenileriniz, yorumlarınız, abonelikleriniz beni gerçekten destekliyor ve hakikaten hani gaza geliyorum. <laughs> Ben gazla çalışıyorum. Hep söylüyorum bunu. Desteklerinizi benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum sevgili arkadaşlarım. Benim bugün size söyleyeceklerim bunlardan ibaretti. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.